Makinamız yükleniyor. Altın madenlerinde arama yapan bir makinaymış bu. Operatör yöntemiyle hareket ediyor. Uzaktan kumandayla. Vabis'in canını okuyor şu anda. Evet arkadaşlar. Uzun bir tırmanış, zorlu bir yolun sonunda geldik. Gönen'in en tepelerdeki köylerin birisine. Burada görmüş olduğunuz makine bir sondaj makinesi. En arkadaki kompresör, hava kompresörü. Diğeri de onun yardımcı ekipman makinesi. Bu sahada arama çalışmaları yapılacak. Çok kıymetli bir arama yapılacak. Ama içeriğini söyleyemiyorum. Burada da Burak kaptanımızın arabası var. Kaptanım, yolculuk nasıldı?
Berbat.
Tekrar gelmek ister misiniz?
Trilyon verseler gelmem.
İşte arkadaşlar, ağır nakliyenin sürprizleri. Bu da kompresör dediğim makine. Baş şoförümüzün arabası. Baş şoförümüzün peşine koşuyoruz. Baş şoförümüz ekranlara çıkmaktan kaçıyor. Sayın kaptanım, yolculuk nasıldı?
Güzeldi. Çok güzeldi.
Tekrar gelmek istersiniz.
Buraya mı?
Evet.
Yok ya.
Gelmek istemez misiniz bir de?
Bu tarafa gelmek istiyorum.
Burak kaptanım da trilyon verseler gelmem diyor.
Niye?
Kendisine sormak lazım. Bu köyün adı neymiş acaba?
Hangi köy?
Köyün ismi ne abi? Şaroluk. Evet, köyümüzün ismi Şaroluk. YouTube kanalım var, oradan izleyebilirsin.
Öyle mi? Fenomensiniz yani.
Olmaya çalışıyorum. Burak kaptanım. Manzara harika ama değil mi?
Evet.
Gerisi
Hava mis gibi. Doğal ortam, doğal yaşam. <coughs> Her şey güzel, hoş. Ama çalışmak yani bu şekilde bir yere gelmek yollarda.
yani 25 tonla yaklaşık hemen hemen bir 25 dakika çok rahat tırmandık sadece birinci viteste.
Lokantadan çıktığımız andan itibaren 2 saat 15 dakika olmuş, takografa baktım.
2 saat 15 dakika.
Lokantanın oradan buraya kadar 2 saat 15 dakika.
Yani üçüncü vitese en fazla bir 5 dakika 10 dakika anca takmışızdır. Doğru mudur?
Aynen öyle.
Gerisi hep ikinci vites, birinci vites.
2 de yok abi, 1.
Ey maşallah.
1 abi 1.
Mazotlar bayram etti bugün, arabalar içebildiği kadar içti.
Aynen öyle. Petrolcüler güzel para kazanacak sayemizde.
İnşallah biz de kazanırız kaptanım.
İnşallah. Çantalar indirsen indirmesen.
Evet arkadaşlar, makinelerimizi indirdik. Şimdi baş şoförümüz Osman abi ve ben dönüşe geçtik. Burak arkadaşımızın iş ayarladı kendisine. Yükünü indirir indirmez hemen ayrıldı o. Biz tamamen makineleri indirdik. Her sağlam bir şekilde teslim ettik. Şimdi inişteyiz. Ama ne iniş.
45 tonla çıktığım yokuş, orman yolu.
Tutun yukarı.